Bakın çok enteresan şeyler. Özene özene özümüzü kaybettik. Özümüz nedir? Özümüz kaynak KUR'AN ve sünnet demiştik. Bakın onun ışığında hayatımıza devam edeceğiz. Demek ki yapmamız gereken şey merkezden ayrılmamaktır. Mevlana Hazretleri semavi, semazenler ne yapar? Bir ayağı sabit, diğer ayağıyla üç yüz altmış derece dönerler değil mi? Peki niye dönüyorlar bu şekilde? Sormuşlar Mevlana'ya, demişler ki bir ayağın sabit, diğer ayağınla niye üç yüz altmış derece dönüyorsun? Demiş ki benim o sabit olan ayağım benim dinimdir, benim inancımdır. Dünyayı dolaşırım ama nereden beslenirim? Kendi kaynağımdan beslenirim diyor. O yüzden özenelim ama KUR'AN ve sünnete özenelim, KUR'AN ve sünnetin dışına çıkmayalım. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımız zaman onun hayatı bizim hayatımız olması gerekiyor.